Dünya güçleri. Amerika kendisinin karşısına zinde bir İslam Birliği'nin çıkmasını istemiyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa düne kadar sömürdükleri ülkelerin bir araya gelerek arkadaş yeter ya sömürdüğünüz. Bundan sonra biz sizinle kavga etmesek bile gelin bunları beraberce paylaşalım. Bizim hakkımızı da verin. Bizi ezmeyin. Bizi aç işsiz bırakmayın. Bizi diktatörlere teslim etmeyin diyorlardı. Onu da gördüler. İşte dışarıda ve içeride bu gelişmeleri gördükleri için şöyle bir kanaate vardır. Erbakan'ın yolundan gidersek bunlar bize yaşama hakkı tanımazlar. En iyisi mi biz bu yoldan çıkalım. Kendimize başkalarına şirin gözükecek yeni politikalar oluşturalım. Ve bunların bu politikalarını oluştururken de ayrılırken de dikkat edin. Önce Erbakan'dan kurtuluyoruz. Milli görüşü artık bırakıyoruz. Gömleği çıkardık dediler. Ya bu gömlek dediğin dışarıda dükkanlarda satın alınan gömlek değil. Ne demek istiyorsun diye sordular. Bu gömleğin gene yakası, düğmesi, kolu var mı? Var da artık biz eski gömleği giymeyeceğiz. O gömleğin bir takım özellikleri var. Biz o özelliklerden vazgeçtik dedi. Bundan sonra artık bizim İslam Birliği diye bir derdimiz yok. Biz Avrupa Birliği'ni bir medeniyet projesi olarak görüyoruz dediler. En önemli ileri sürdükleri gerekçe buydu. Bu birçok kesimde tasvip gördü. İki, evet dünyada bir takım etkili ülkeler var. Dünya politikasının oluşmasında bunları göz ardı etmek mümkün değil. Bunların başında da Siyonizm ve Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Bundan sonra bizim stratejik müttefikimizdir İsrail'de Amerika Birleşik Devletleri de dediler. Yoksa durduk yere Amerikan başkanı daha başbakan olacağı belli olmayan bir kişiyi Beyaz Saray'da niye kabul etsin? Ettiler. Sonra bir de Türkiye'nin üzerinde bu ülkelerin etkisi var. Sonra o da yetmedi. Dediler ki biz ayrıca bundan sonra artık devleti bütünüyle ekonominin dışına çekeceğiz. Faizci kapitalist sistemi ekonomik model olarak belirleyeceğiz dediler. Milli Görüş'ten kopuş olarak söyledikleri temel üç şey buydu. Peki siz kendi kuracağınız yeni yönetimi neyin üzerine inşa edeceksiniz? Hangi fikirler üzerine? Orada da çıktılar çok açıkça adaletin ve kalkınmanın üzerine. AKP böyle doğdu. Adalet ve Kalkınma Partisi. Peki bugün geldiğimiz nokta nerede? Avrupa Birliği bize yüz vermiyor artık. Diyorlar ki siz yoldan çıktınız. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'le yeri geldiği zaman çatışma içine girdik. Siz diyorlar Amerika Birleşik Devletleri'ne teröristlikle suçladığımız Türkiye'de bizim başımıza dert olanları siz müttefik kabul ediyorsunuz. Biz buna rıza gösteremeyiz dediler. Araları bozuldu. Kapitalist sistemle kalkınmanın da mümkün olmadığını fark ettiler. Çünkü faizli kapitalist sistem tamamen para kazanmaya odaklı, kalkınmayı kendi gündemine hiçbir zaman almayan bir sistem. Para kazanmadır esas olan. Bir iş adamının para kazanmasına da kötü gözle bakmayız. Yeter ki helalinden kazansın.
Yeter ki başkasına zulmetmesin. Yeter ki istismar etmesin kendi imkanları. İşte oradan da sonra geliyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ne adaleti ne de kalkınma kanadı kaldı.
Allah şu Recai Kutan'dan razı olsun. Çünkü tarihi bir söz söyledi. Dedi ki ya ben bu AKP yöneticilerine hayret ediyorum. Bunlar bizim dünkü arkadaşlarımız. Aynı insanlar mı bunlar sahiden yahu? Neden? Çünkü o zaman Milli Görüş gömleği sırtındaydı. Şimdi Milli Görüş gömleğini sırtından çıkarttı, Amerikan çuvalını geçirdi, onların gözüyle her şeye bakıyor. İlle efendim Türkiye'nin menfaatleri Türk hudutları içinde tutulamaz. Şu sözlere bakın, aman ya, büyük büyük laflar. Birisi bunu dinlediği zaman sanki Türkiye'nin içerisindeki milli menfaatlerimizi korumuşlar da sıra dışarıdaki menfaatlerimize geldi. Bir şuursuzlar daha başta bor madeni olmak üzere. Neyiniz varsa hepsini yabancılara devrediyorsunuz Türkiye'nin içerisinde. Tarımı mahvettiniz, köylüyü mahvettiniz, hayvancılığı mahvettiniz. Devletin nesi varsa yok pahasına sattınız, dağıttınız. İçerideki menfaatlerinizi korudunuz da buraya sığamazmış. Dışarıdaki menfaatlere bakan. Şu hale bak. Şu hale bak. Ne ibret alınacak ya. Allah kimseyi bu hale düşürmesin. İşte buna hidayet kararması derler.
Dünya ülkeleri içerisinde hiçbirisinde siz 6 ay gibi kısa bir zamanda kendi halkına bu kadar büyük oranda refah payı artışı veren bir idare gösteremezsiniz. 100 alan memur hiçbir yerde 6 ayda 250 almamıştır. 100 olan köylü 311 6 ayda almamıştır. Yoktur bunun benzeri dünyanın hiçbir yerinde. Dolayısıyla evet 54. hükümet her ne kadar bütün bu yönleri tam manası incelenip aydınlığa kavuşturulmadıysa dahi gerçek odur ki bu dünya rekorlarını kırmıştır. Ve nihayet üçüncü bir önemli büyük başarı da şudur. Hiçbir ülkede 6 ayda ekonomiyi onaracaksınız. Halkınıza büyük refah payı vereceksiniz ve demin söylediğimiz ağlayan bir Türkiye'den 120 milyar dolarlık dünyanın merkezi bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye atılımını ortaya koyacaksınız. Bunun da eşi görülmemiş.
Ekonomide milli görüşün bariz vasfı adil düzene esas almış olmasıdır. Öbürlerinin faizci kapitalist nizamı, Yahudi nizamını esas almış olmalarıdır. Bundan başka ekonomide milli görüşün bariz vasfı milli, güçlü, süratli, yaygın kalkınmaya esas almasıdır.
Milli demek, fabrika yapan fabrika kuracaksın. Müstemleke tipi bir takım faaliyetlerle Türkiye'ye vakit kaybettirmeyeceksin. Ben sağcıyım, solcuyum, liberalim. Hadi oradan. Sen kafasızın birisisin. Efendim biz de kalkınma yapıyoruz. Ne kalkınma? Çocuk mu aldatıyorsun? Gelmişsin yabancılara, şuraya baraj yapmalarına müsaade etmişsin. Adamlar gelmiş barajı yapmış, ben kalkındım diyor. Şu ağzı açık Allah'a bak. Gidiyorsun bütün makineleri dışarıdan alıyorsun. 2 sene içerisinde hepsi hurda oluyor. Elinde borç ve faiz kalıyor. Niçin fabrika kuran fabrika kurmuyorsun? Neden lider ülke olmuyorsun? Sen kim? Bu çapta meseleleri düşünmek kim? Sende milli görüş yok, milli görüş. Haberin yok. Haberin yok. Türkiye'yi lider ülke yapacak şekilde kalkınma yapacaksın. Milli kalkınma yapacaksın. Güçlü kalkınma yapacaksın. Böyle bir takım müstemleke tipi basit yatırımlarla millete yıllar kaybettirmeyeceksin. Süratli kalkınacaksın ve yaygın kalkınacaksın. Yani ülkede dengesizlikler olmayacak. Bugün Güneydoğu meselemiz nereden çıkıyor? Dengesizliklerden çıkıyor. Dengesiz olmayacak. Türkiye bütünüyle kalkınacak.
Şimdi lütfen bir kere daha şu söyleyeceğim konuları dikkatle takip buyurunuz. Gerçekten Türkiye bir felakete götürülüyor mu, götürülmüyor mu? Önce dış olaylara bir bakış yapalım. Önce bir defa ilk yaptığımız tespit son aktüel olaylar münasebetiyle şudur ki, dış mihraklar arz-ı mev'udu alıp İsrail'e bağlamak için başladıkları planları şimdi Suriye'yi hedef alıp yutmak üzere yeni adımlarla devam ettirme arzusu içindedirler. Nitekim bu maksatla kısa bir süre önce Amerikan Temsilciler Meclisi Suriye'yi cezalandırma yasasını onaylamıştır. Yasa 4'e karşı 398 oyla kabul edilmiştir. 4 tane karşı oy veren kimse, temsilci, demektedir ki Suriye hakkında ileri sürülen iddiaların doğru ve gerçekçi olmadığına kaniyiz biz. Bunlar uydurma iddialardır diyor. Bizzat Amerikan Temsilciler Meclisi'ndeki üyelerin bir kısmı. Ve fakat buna mukabil dış mihrakların etkisinde olan Haçlı Siyonist İttifakı içinde bulunan diğer üyeler ise Suriye'nin derhal işgal edilmesini istemişlerdir.
Irak'ın işgali için ortaya atılan uydurma bahanelerin hepsi şimdi Suriye için uydurulmaktadır. Güya Suriye, Filistin'i terörist gruplarını ve Irak'taki teröristleri destekliyormuş. Suriye, Arapları Amerika'ya karşı kışkırtıyormuş. Biz yıllardan beri aslında bütün bu planların arkasında dış mihrakların arz-ı mev'udu İsrail'e bağlamak gayelerinin bulunduğunu her zaman belirtmişizdir. Dolayısıyla bu olay söylenen sebeplerin hiçbirisiyle ilgisi yoktu. Bunlar hepsi uydurma bahanedir. Asıl maksat Büyük İsrail'in kurulmasıdır. Asıl maksat bütün insanlığın köle yapılmasıdır. Asıl maksat ya öleceksiniz ya teslim olacaksınız kararının uygulanmasından ibarettir. Bunun için de bu adım Afganistan'dan, Irak'tan sonra şimdi Suriye'de kalmayacak. Yine her zaman ifade ettiğimiz gibi Suudi Arabistan, Mısır ve Türkiye. Asıl hedef Türkiye'dir. Bu sebepten dolayıdır ki bir plan başlamıştır. Bu planın yürütülmesi için gereken adımlar atılmaktadır. Şimdi Suriye için yapılanlar dikkatle incelendiği zaman bizim yıllardan beri söylediğimiz bu gerçekleri o zaman efendim bunlar komplo teorisidir, bunların gerçekle alakası yoktur diye karşılamaya kalkışanların gözlerinin fal taşı gibi açılması lazım. Söylediklerimizin hepsinin nasıl gerçek olduğunu şimdi acı acı görüyoruz. İşte Irak'taki çocuğun kolu kopmuştur, evi yıkılmıştır, annesiz babasız kalmıştır. Söylediğimiz gerçeklerden dolayı ne yazık ki ve bu gerçekleri örtbas etmek isteyenlerin gafletlerinden, dalaletlerinden dolayı ne yazık ki. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, şimdi bütün bunlar yapılırken Suriye ne yapıyor? Suriye kendi ordusunu alarma geçirdi ama en ufak bir harekette bulunmuyor. Neden? Çünkü ne yazık ki İsrail karşısında kendisini güçsüz hissediyor ve yenilmek istemiyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisini yutmak için bir bahane aradığını bildiği için onun eline bahane vermemeye çalışıyor. Irak'ın akıbetine uğramamaya çalışıyor. Onun için ordusunu alarma geçirdi ama hiçbir hareket yapmıyor, bekliyor. Bu durum ne yazık ki kum fırtınası geçene kadar kendisini devesinin altında korumaya çalışmaya benzemektedir.
Gerçek dünya Siyonizmi ne yaparsan yap seni yutacağım demektedir. İster harekete geçsin, ister geçmesin. Hedef olarak alınmıştır, üzerine gidilecektir. Allah muhafaza buyursun. Şimdi bakınız, bir yandan dış mihraklar, Afganistan, Irak, Suriye, İran bütün bu planlarını adım adım uygulamaya koyarken asıl hedef hakkındaki hazırlıklarını da kesinlikle ihmal etmemekte. Asıl hedef nedir? Türkiye'de. Türkiye'nin parçalanması, yumuşak lokma yapılması ve Arz-ı Mev'ud'un bir parçası olması dolayısıyla da İsrail'e katılması hususundaki planlar harıl harıl yürütülmektedir.
Nedir değişmez gerçekler? Hepimiz biliyoruz ki saadete ancak milli görüşle erişilebilir. Bir, milli görüşün bir tek partisi vardır, o da Saadet Partisi'dir. İki, eğer birisi ben de milli görüşçüyüm diye ortaya çıkarsa palyonçoya benzer. Değişmez gerçek şudur. Milli görüşün temel esaslarını, uygulama esaslarını muhafazaya 41 seneden olduğu gibi bundan sonra da azami gayreti gösterelim. Çünkü bu esaslara uyulmadan saadet olmaz. Değişmeyen gerçeklerden birisi de budur. Yolumuz hakkı üstün tutan yoldur ve saadet, saadetin tek çaresidir. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Onların, yani ırkçı emperyalizmin dağları yerinden olacak kadar kuvvetli organizasyonu olsa dahi biliniz ki Allah'ın dediği olur.